Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben hiç iyi değilim. Ah, bilmiyorum, yaşadığımız olaylar beni çok etkiledi, aşırı. Psikolojikmen çok kötüyüm. Hani hep böyle normal durmaya çalışıyorum ama başaramıyorum bir türlü. Gerçekten de. Seyrettiklerimiz vesaire hep böyle hadi toparlan Emine, hadi şöyle yap, hadi çocuklar anlamasın. Çocukların ikisi de okulda ama sabah böyle bir ağlama krizine girdim. Anladım ki bayağı yani iyi değilim. Bilmiyorum ne diyeceğimi. Her yerde bir ölüm, her yerde bir şeyler oluyor. Nasıl toparlanırım? İşte bu deprem, ölümler. O kadar duygusalım ki bugün. Gerçekten çok zor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sürekli böyle hep üzülerek açıyorum ama işte hani sabah eğer ki, ki gülümsüyorsak, hani gülmeye çalışıyorsak çocukların yanında normalleşmeye çalışıyoruz ama ben atlatamıyorum sanırım. Sanırım bir iki hafta daha fazla uzun sürerse diyorum bir psikoloğa danışacağım. Çok etkilendim. Gerçekten de. Videomu da açtım. Ne yemek yapasım var, ne yemek yiyesim var. O kadar böyle şey bir duygudayım ki hani kendimi çok kötü hissediyorum gerçekten de. Efe'mize çok üzüldüm, ölenlere çok üzüldüm, Özlem'e çok üzüldüm. Gerçekten de hani bilmiyorum. Bazen de günaha giriyorum belki hani. Keşke diyorum şöyle babam yaşasaydı. O konuya da nereden nereye geldim değil mi işte. Çok zor bir süreç atlatıyorum. Kendi adıma konuşmak istersen. Hani normal davranmaya çalışıyorum. İşte hani şey yapıyorum. E, nasıl diyeyim? Yürüyüş mü iyi gelir? Yürüyüş yapıyorum. Zaten çocuğu okula getir götür vesaire. Bayağı yol kat ediyorum. on bin adımı geçiyor ama o da iyi gelmiyor. Her sabah böyle ağlamakla uyanmaktan Beni mahvediyor. Hani yaşadıklarımız, olaylar vesaire. Ne yaşadınız derseniz yani depremi hissetmedik ama canlarımız gitti. Çok zor bir süreç. Nasıl toparlanacağız bilmiyorum. O kadar kendimi mutsuz hissediyorum ki. O kadar yıpranmış, o kadar kötü hissediyorum ki anlatamam. Bu duyguyu yani uzun zamandır, yani şu bir aydır bunları hissediyorum. Bundan öncesi yoktu ama işte bu olaylar işte olduktan sonra sürekli kendimi böyle hissediyorum. Psikolojimiz bozuldu. Bir de ben daha böyle nasıl diyeyim, hassasım. Herkes kendine göre hassas ama ben daha duygusal, daha hassas. Bir de bu ara böyle bütün çocukken yaşadığım travma olaylar hep böyle aklıma geliyor geceleri. Normalde gelmez yani, normalde böyle kendimi telkin etmeyi başarırım ama şimdi onlara da böyle düşünüyorum, ediyorum, neler yaşamışız. Şöyle bir şey diyemiyorum. Keşke çocuk olsaydık diyemiyorum. Keşke bugünleri görmeseydik. Çocukluğumda da çok şeyler yaşadık. Yani zor bir süreç. Ama psikolojimi toparlamam gerekiyor. Ve normal bir yaşantıma devam etmem lazım. Gerekiyor kesinlikle ve kesinlikle. Annemlere takılıyorum, kafayı takıyorum. İstanbul'da diyorum deprem olursa böyle böyle geceleri kuruyorum bir de. Yani böyle hem eskilere gidiyorum hem yenilere. Şöyle olursa ya burada deprem olursa İstanbul'da deniliyor işte. İzmir'de sevdiğim ablam var, çok seviyorum. Ya orada bir şey olursa Aksaray'da çok sevdiğim bir ablam var. Ya diyorum orada bir şey olursa. Her yeri düşünüyorum böyle.
Kendimi iyi hissedemiyorum. İyi gibi gözüküyorum. Hem de çok çok iyi gibi gözüküyorum. Böyle çok mutlu gözüküyorum. Sanırım rol yapmayı çok iyi biliyorum ben. Ama tükendim. Gerçekten tükendiğimi hissediyorum son zamanlarda. İzlediğim şeyler, her şey, bir diziye kafamı veremiyorum. Telefona baksanız yine deprem, oraya baksanız yine deprem vesaire. Dizi açıyorum, sarmıyor. Bilmiyorum, zor bir süreç geçiriyoruz. Neredeyse deprem olalı yirmi gün oldu sanırım. Bir ay olmadı, yirmi gün. İşte yirmi gündür işte bu süreçteyim. yirmi günü geçti mi bilmiyorum vallahi. Ben üzülünce sesim de çıkmıyor. Rabbim beterinden korusun inşallah. İnşallah her şey daha daha güzel olsun. İnşallah güzel psikolojilerimiz olsun. Çocuklar geldi, geldim hemen. Normal halimi alacağım. Ay, sabahtan beri böyle bir ağlama, kimse görmesin diye ama çok bunalıma girdim aşırı. Aşırı bunaldım, anlatamam yani bunaldığımı. Mert aklıma geldi. Yine yaşasaydı diyorum. İşte ölüm. İşte o olsaydı, bu böyle olsaydı, şöyle olsaydı. Hani keşke hesabına dönüyor ama hani benim yaptığım hatalardan kaynaklı değil sonuçta. Ama işte keşke, keşke, keşke. Her şeyde bir işte böyle olsaydı, şöyle olsaydı. Hep bazen de kendimi suçluyorum ama yapacağım bir şey yoktu. Mert'in e, için gittik işte e, ne diyorlar, imza atıp fakslattık yani Samsun'a gelsin diye. Çok zaman süreci oluyor onlarda, araştırma süreci. İşte kabul edilmesini bekledik vesaire. O işte iki ay içinde de çocuğumuz vefat etmişti. Değil mi?
Zor bir şey. Neler neler gördük. Yangınlar, korona. Ama biz ölmedik, yaşıyoruz. İşte yaşayanlar acı çekiyor. Bunun başka bir izahı yok. Acı çekiyoruz. Sadece acı çekiyoruz. Ben de böyle açmak istemezdim videoyu. Daha böyle güleç, daha neşeli. Rabbim her şeyin hayırlısını versin inşallah.
Evet, azıcık kendimi toparladım ama yine öğlen deprem haberi duyduk bugün de. Rabbim bütün hastalara, hayatını kaybeden bir kişi varmış. Allah rahmet eylesin. Rabbim şifa versin hastalara diyorum. Ben burada bir adet muzum var. Deniz Güney spordan geldi. İlk önce okuldan geldi. Ondan sonra spordan geldi. Ve ben ne yapacağım ona? Mecburen şu muzu haftada bir kere iki kere içireceğim. Sürekli kramp giriyor. Kramp da bayağı sıkıntılı. Ben de ona Adana usulü muzlu süt yapıyorum. O böyle o, tar- o tarafların, yani doğunun yemeklerini, şeylerini internetten hep takip eder. Çok da sever. Ben de dedim yapayım. Bir adet muz ve süt koydum ben e, buzluğuma, kalıplarıma dört beş tane. Güzelce bir yemek kaşığı toz şeker koydum. Bir güzel onları çırptım. Buz gibi bir milkshake. Aslında işte Adana usulü muzlu süt Deniz'e yaptım. Onu böyle haftada iki gün onu bu şekilde yapıp bakalım. Daha devam ederse o krampları aşırı şekilde onu doktora götüreceğim. Bir iki dakika böyle blenderdan geçirdim. Vallahi saçıma başıma azıcık özen gösterdim. Azıcık kendimi toparladım. Çünkü sabah çok kötüydüm. Kendimi hasta gibi hissediyordum. Çocuklarımı da görmesini istemedim o halimi açıkçası. Onlar da üzülmesinler. Çünkü çok etkileniyoruz gerçekten de sürekli ölümler olduğu için. Bakın mis gibi muzlu sütüm de oldu. Şimdi Deniz'ime bir güzel ikram edeceğim bu muzlu sütü. Adana usulü muzlu süt. Anne diyor Adana usulü yap bana diyor muzlu sütü. Tabii ki de dedim. Böyle canlarım, inşallah Rabbim bir daha göstermesin depremleri diyeceğim ama yine aynı haberleri alıyoruz. Yani çok. Deniz'e bir bardak muzlu süt götüreceğim şimdi. O da içsin çocuğum. Vitamin olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.